Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen altmış beşinci bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin gelecek bölümlerini dört gözle bekliyor. altmış dördüncü bölüm sonu öyle bir bitti ki herkes merak içerisinde. Tabii fragmanı da dört gözle bekliyoruz. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.